Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem lezzetli hem pratik hem de çok hafif bir tatlı tarifi paylaşmak istiyoruz. Dilerseniz cevizli incir dolması tarifimizin yapılışına geçelim. Uygun bir kaseye yarım kilogram kuru inciri alalım. İncirlerinizi seçerken daha rahat doldurabilmek için iri olanları tercih edebilirsiniz. Üzerine incirleri geçecek kadar sıcak su ekleyelim. Yaklaşık yarım saat kadar bekletelim. İncirler yumuşadıktan sonra sap kısımlarını keserek ortasını şekildeki gibi oyalım. Bir kase iri kıyılmış cevizi alarak açtığımız incirlerin içini dolduralım. Doldurduğumuz incirleri sap kısımları alta gelecek şekilde tek sıra halinde derin bir tencereye dizelim. Son olarak 1 çay bardağı toz şeker, 2 çay bardağı su, 1 yemek kaşığı tereyağını da ilave edelim. Tencerenin kapağını kapatarak orta ateşte pişmeye bırakalım. Tatlımız suyunu çektiğinde ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Servis tabağına aldığımız incir tatlımızı kaymak ve antep fıstığı ile servis edelim. Burada dilerseniz dondurma, krem şanti, fındık gibi damak zevkinize uyacak diğer malzemelerle de süsleyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Kanalımızın hazırladığı diğer tariflere ulaşmak için ekrandaki bağlantılara tıklayabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.